Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor Act bir nasıl hızlıca bitirilir onu göstereceğim. Ee, bazı bazı insanlar e, bazı hileleri nasıl yaptığını şey yapamıyor. Yani elini göster, ekran kaydı aldığı için göremiyoruz nasıl yaptığını. Ben elimi de alacağım videoda. İki telefon olduğu için bir telefonu kamera için kullandım. Dur kamerayı sileyim. Tamam. Yeni oyun diyeceğim. Abi e, tüm aktlar normalde eskiden biliyorsunuz göz videosunu çekmiştim birkaç video önce. E, yani akt üçe kadar vardı orada. Bunun da tam sürüm şey değil, alınmış değil. Ana başka ülkece lan bu. Koş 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 koş. Geç burayı geç. Tamam tamam, animasyonları geçeceğim. Tamam. Şimdi buradan bir tane küçük şundan alıyorsunuz. Ondan sonra koş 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 koş. Şimdi e, böyle atlayacağım atlayacağım atlayacağım. Bir de arkadaşlar canlı yayın açıyorum. Bir anda başkasının sesini çaldınız falan diyor abi. Bak bir tane şimdi canlı yayın yükledim. O birkaç dakikada kapandı. Başkasının sesini veya bir e, baş e, bir şeyler falan dedi orada, canlı yayınımı kapattı. Çok gıcık oldum ona. Abi şuraya atlayamıyorum ya. Çıldıracağım. Atladım ha. Tamam. Canlı yayın inşallah yüklenir YouTube'a. Şimdi ilk hilemizi az önce gösterdim. Geliyor mu? Bu arada sesini açayım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aa, belli ki Hello Neighbor buradan gel. Wilson buradan gel. Uyuyor mu lan? Görmedi beni. Bir de burada böyle kutu kullanmanıza gerek yok. Zıplayarak dur bir. İkinciyi de alabilirsiniz. Bakın. Yani burada birçok kişi kutu koyuyor. Hiç yakalanmadan bitiririz. Bitirir. İnşallah bitiririm. Hiç yakalanmadan bitireceğim bu arada, amacım o.
Allah, nereden gördün lan? Manyak Wilson ya. Sesim gidiyor oğlum. Ne oluyor? Oyunun sesi mesi gidiyor. Oğlum bu adam beni nereden görüyor? Ya da nasıl görüyor? Allah kaç kaç kaç, dibimde adam. Tüm eşyalarımı bıraktım oraya. Buradan tırmanamaz o. Yapamıyor birinci bölümde, Act birde. Şimdi bakın hiç yakalamadan bitireceğim. Tabii sonunda yakalanmak zorundayım o tahtalı yerde. Ee. Ulan sen beni kovalayacağına işine bak. Bu adamın işi yok sanki ya. İşsiz. İşsiz insan. İşsiz insan. Anca evde uyuyor, bir de, bir de bizi kovalıyor. Siktir. Geldi. Şuradan hızlıca çıkmak istiyorum. Evet be, işte bu be. İşte bu. Şimdi buranın da bir geçme taktiği var. Onu daha önceki videomda göstermiştim. Akt, Act üçe kadar geldim. Hangisinde daha hızlı geçeceğim acaba Act? Sanırsam onda daha hızlı geçtim. Ama onda yakalanmıştım. Bunda da yakalandım. Ya bir kez yakalandım ya. Şimdi buraya geliyorsunuz. Eğer üşengeç biriyseniz bu taktiği yapın. Tamam. Şimdi hızlıca buraya koydum bunu. Buradan bir tuğla aldık. Atladım. Buradan hızlıca gidin böyle. Gelin ve artık kapımız açıldı. Buna bir nebze hile diyebiliriz. Geç manken abla ya. Öylesine yaptım bunu. Girelim şuraya. Abi burada bir kez bile ölürsem var ya, hiçbiriniz abone olmayın bana.
Oyun donuyormuş, ölüyormuşum bir de. Evet, Act bir bitti. Act iki oynayamam bu telefonda. Bakın. Devam dediğinizde tam oyunu satın al tuşu geliyor. Bölüm seçin dedik. Hiçbir şekilde giremiyoruz. Neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın.